ve sahil-i selamet olan Darüsselam'a ümmet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten 1111 kuvvet-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası, dört fertten 1111 kuvvet-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihadı hakikiye muhtacız ve mecburuz.
Bu 1111 rakamının her biri 1000 olabilirdi. Hadi mütevazı olsun 100 olabilirdi. Hadi mütevazı olsun 10 olabilirdi. Niye bir de kalayım ben demeye hakkı var. 1111'de özellikleri aynı olan 4 fert bir araya gelmekle, bir çizgi üstünde omuz omuza vermekle 1111. Evvela çizgi gayet mühim bir mesele. Bir, dört tane birim, biri ayak dibinde, biri kapı başın üstünde, biri sağda, biri solda. 1111 olmaz. Her biri bir olur. Bir çizgi üstünde evvela, birincisi bu. Bir çizgi üstünde. Yani hepsinin kabul ettiği bir platform, kabul ettiği bir düzlem, bir yatay platform üzerinde bir araya gelme bir kere. Bir yerde bir araya gelme. Ondan sonra da herkes öbürü hesabına büyük olmaktan feragat ediyor. Yüzler basamağındaki binlerdekinin hesabına feragat ediyor, 100 oluyor. Onlardaki feragat ediyor, 100 olacağı yerde 10 kalıyor. 100'ü arkadaşına veriyor. Bir de herkesten mütevazi ve feragat sahibi, 10 da sizin, 100 de sizin, biz de sizin kardeşim. Benim yerim bura güzel diyor. Da 1111 oluyor. Eğer bunlardan birisi hakkına razı olmasa, ya ne münasebet kardeşim, elin boyun ne ki, sen neysen ben de oyum. Sen niye 1000 oluyorsun da ben 100 olarak kalıyorum derse, o rakam bozulur. 1111 olmaz.
Evvela bu çok mühim bir mesele. Yani burada bir iş yapılacaksa tam bir feragat. Tam bir feragat. Said ne diyor? Toprak gibi tam bir tevazu ve mahviyet içinde bulunmak lazımdır ki bulandırmasın. Onu tam bul da aynısını okuyalım. Said Özdemir abi Allah rahmet etsin. Adı da Said olduğu için bunu asmıştı levha olarak.
Said, tam toprak gibi mahviyet ve terk enaniyet ve tevazu mutlakta bulunmak şarttır. Ta ki Risale-i Nur'u bulandırmasın, tesirini kırmasın.
Evet. Demek ki bu hasletler olmuşsa toprak gibi tevazu, terk-i ananiyet ve mahviyet. Toprak bize her şeyi veriyor ya. Ha, toprak, yani toprak kadar bize faydalı olan ne var ki? Ne yiyorsak topraktan çıkıyor. Ne giyiyorsak topraktan çıkıyor. Ama yine de ayaklarımızın dibinde her türlü hakareti yapıyoruz kendisine. Pislikleri atıyoruz üstüne. Bilmem ne yapıyoruz. Yine de hiç sesini çıkarmıyor. Yine kuzu kuzu oradan bize domates veriyor, biber veriyor. Değil mi ya? Toprak gibi. Tam bir tevazu ve mahviyet. Hizmeti ayakta tutan bu. Bu ilim medresesinde lazım değil. Bu Risale-i Nur medresesinde lazım. Bu ilim medresesinde lazım değil. İlim medresesinde herkes ferden ferda terakkiye çalışıyor. Biz bir neticeye varmak için bir teşkilatız, bir orduyuz, bir birliğiz, bir eğitimimiz var bizim. Bizim bir eğitimimiz var. Askerdeki şubeler gibi normal piyade komandonun işini yapamaz. Onun işi başka, o ona göre yetiştiriliyor. İşte Risale-i Nur talebeliğinin maksadı alim yetiştirmek değil. Abid yetiştirmek de değil. Yani günahsız, mübarek, hoş, nur topu gibi adam yetiştirmek değil maksadı. Maksadı birbirine tesanüd eden, birbirinde tam manasıyla erimiş, mahviyete ermiş, tevazu noktasında toprak gibi olan bir birlik, bir güç, bir kuvvet. Ne yapacak bu? Herhalde bir iş için böyle olacak bu. Hilafet-i Muhammediye'yi ikame etmek ve İttihad-ı İslam'ı tahakkuk ettirmek için.
Evvela imanı tahkiki neşir ve tatbik etmek, sonra hilafet-i Muhammediye'yi ikame etmek, sonra da İttihad-ı İslam'ı tahakkuk ettirmek. Birlik böyle, yani bu birler bunu temin edecek. Tevazu mutlakta olmazsa bir de aynı özelliğe sahip olan bindeki biri kabul etmez. Ondaki de yüzü kabul etmez. Bir de hiç kabul etmez. O zaman 1111 olmaz. Evet.
Yani bu sadece Risale-i Nur hizmet noktasında mı böyle olmalı, yoksa aynı biri oluşturan insanlar hem Risale-i Nur'da hem içtimai hayatında da böyle olmalı? Mesela
Risale-i Nur'un içtimaiyatı da altı da üstü de tek vazifedir.
olmak zorunda değil mi efendim?
Evet. Yani başka şey.
Bin birin içinde karışır mı efendim?
Karışırsa karıştırır yani, olmaz.
10.000'in içinde karışır mı efendim?
O da karışmaz.
100.000'e karışır mı efendim?
Herkes yerini bilecek.
Darmadağın olur değil mi efendim?
Hı?
Darmadağın olur değil mi her şey o zaman?
Darmadağınık olur tabii.
Evet. O zaman her bir
Aynen askeriyedeki inzibatın bozulması gibi yani.
o zaman her bir kendisini nur dairesinde içtimai hayatta kaliteli gördükçe aslında kalitesiz ve yerin dibine giren bir hale gelir mi efendim?
Aynen öyledir. Aynen. Tevazu mutlak. Kendisine verilen ilahi vazifede, kendisine verilen işin hayranı kurbanı yani. Başka şey altı üstü yanı yüreği düşünme yok. O kendi işinin hayranı kurbanı.
Peki bin bire niye bin olamıyorsun ey bir deme hakkına sahip mi efendim?
Yok. Herkes yerine. Herkes yerine.
Sağ olun efendim.
Evet. Bin bire tahakküm edemez.
Bir bire tahakküm edebilir mi efendim?
Edemez. O da bir de var ya. O da var yani. Eskiden bizim yaşadığımız şeyler yani. Halen de biraz var yani. Halen de biraz var. Bir kapıcının korkusundan o müessesenin müdürü namazını gizli kılıyordu. Var yani. Bir bine hükmediyordu yani. Bunu gözümüzle gördük. Yani adam kapıcı, odacı. Adam o adam görmesin diye namaz kılarken kapısını kilitleyip müdür namazını kılıyordu. Tahakküm ediyor. Siyasi bir tahakküm kurmuş. İhbar edecek bilmem ne tahakküm kurmuş. Bizde tabii o manada değil ama beğenmemek, tenkit etmeyiniz diyor. Bak, tenkit etmeyiniz. Tenkit etmeyiniz de bu geliyor, bu özellik.
Efendim sen niye bine, sen ne karıştırıp diyor ya, sen nesin ki yani orada durmuşsun, işte yaptığın işte görüyorsun, her şeyi bozuyorsun dedi mi o 1111 olmaz o artık. O karma karışık bir şey olur. Şey bozulur, mihanikiyet bozulur. Tesanüt bozulur. Manevi hayat da gider. Manevi hayat da gider. Bir şey söyleyeceğim ki bunu çok ehemmiyete almasınız. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. İmtizaç kimyevi tabirdir, ihtiraktır. İmtizaç ihtiraktır, yanmadır. Yanma. Şimdi bir avama desen ki bu demirde yanma var. Lan neresi yanmıyor? Ama öbürü görüp pası gördü mü o demir yanmaya başlamıştır. Pasta yanmadır çünkü. İhtirak, yanma. Şimdi her zaman o misali veriyorum. 5 avuç fasulye, 5 avuç nohut, 5 avuç bilmem şu, 5 avuç bilmem bu. Bunları topla birbirine karıştır. Bu kaç avuç etti de? Sayacaksın yine 5 avuç, 5 avuç işte fasulye, 5 avuç mercimek, 5 avuç bilmem ne diyeceksin. Çünkü o karışım birlik olamıyor. Ona 10 avuç şudur diyemezsin. Ama o dediğimiz maddeler birbirlerine mahviyet içerisinde yandı mı o zaman burada ne var? Kül var. Bitti. Hiçbirinin başka özelliği yoktur. Burada şu vardı, bu vardı, öbürü diyor, yoktur. O ihtirak, yani ittihat ihtiraktır. 32. sözde bunu güzel izah ediyor. Bu birleşmekten dolayı iki şey bir olunca bir şey açık kalır. Kimyevi bir hadise. İki şey birleşince, iki element birleşince o iki elementten birinin enerjisi açık kalır. O açık kalan insanda hararet meydana getiriyor. Hidrojenle oksijenin kaynaşmasından, insan bedeninde şey yapmasından, karbondioksit haline gelmesinden bir açık kalıyor. O açık insanda hararet meydana getiriyor. Dışarıda da böyle. 10 arkadaş bir davada tam ittifak etmişse 9 enerji dışarıda açık kalmıştır. O enerji dışarıya hükmeder. O enerji dışarıda iş görür. O 9'u bir olmuşsa 8 tane enerji dışarıda iş görür. İşte bu ihlasın sırları bunlar. Onun için bizim şeyimiz, yani Risale-i Nur'un hedefi, hedeften şaştı mı normal bir hadise haline gelir yani. Normal bir hadise işte şey gibi. Yani ne bileyim şu anda, eskiden değil, şu anda Gazali'nin kitabı neyse Risale-i Nur'da o olur. Rabbani'nin mektubatı neyse Risale-i Nur'da o olur. Yani mübarek bir eser olarak safta yerini tutar. Başka bir özelliği kalmaz. Halbuki icraatını yapmamış, hedef henüz bulunamamış. Hedefe henüz varılamamış. Üç hedeften birincisi bile daha henüz tam kemale ermiş değil. Kıyamete kadar devam eder ayrı ama tam manasıyla yapılamıyor daha. Daha iki vazifesi var. Onun için 1111'e çok şiddetli ihtiyaç var. Şimdi biz Hulusi Bey'e dedik, ikinci hizmet devresi başlamış mı? Başladı mı? Yine ummi derste sorduk. Şahsen sormadık yani. Hulusi Bey sualimize sualle cevap verdi. İçinizde az da olsa mabeynlerinde ihlas düsturlarını tam yaşayan bir cemaat var mı dedi. Sualle suale sualle cevap. İkinci hizmet devresi gelmiş mi dedik? Cevap bu. İçinizde küçük de olsa mabeynlerinde ihlas düsturlarını yaşayan bir cemaat var mı? Biz dedik yok. O zaman daha gelmemiş dedi. Bu tariften bir zaman sonra Aczmendi çıktı. Her ne kadar gevşemişse de, ilk çıkışa göre her ne kadar gevşemişse de yine o özelliği taşıyan cilveler var Aczmendi'de. Henüz birliğimizi, kalbi muhabbetimizi mahvedecek, uçuracak maddi imkanlar ortaya girmedi. Para girmedi ortaya yani. Makam girmedi daha. Aczmendiler henüz devlet dairelerinde tercih edilir değil. Sen bu kıyafetle gitsen kimse sana iş vermez. Ama kravatlı, ben Risale-i Nur talebesiyim dedim mi en güzel yere verirler. Çünkü biliyorlar namuslu bir adamsın, güzel iş yaparsın, hayvan gibi birisin, seni sağarlar, kuvvetinden istifade ederler. Onu biliyorlar. Onun için seni en güzel yere korlar.
Ama bu kıyafetle gidersen seni almazlar. Makam henüz bize yüzünü göstermedi. Para da yüzünü göstermedi. Onun için birliğimiz daha biraz devam ediyor. Muhabbetimiz sarsılmadı. Sebebi de bu yani. Bizim baba yiğitliğimizden değil. Henüz Allah bizi koruyor yani. Şu anda koruyor. Bu cemaat Hulusi Bey'in tarifine göre mabeynlerinde ihlas düsturlarını yaşayan bir cemaat olarak şu andaki mevcutların içinde en iyi olarak göze görünüyor. O halde ikinci hizmet devresi gelmiş. Bize şimdi o nasıl açıldı? Nasıl açıldı? Beşinci mektupla açıldı. Beşinci mektupta doğrudan doğruya şeriat-ı Muhammediye'nin ve sünnet-i seniyenin ihyasına tarikat perdesi altında çalışılacağını emrediyor. Beşinci mektupta şeriat-ı garranın ve sünnet-i seniyenin hizmetine tarikat perdesi altında çalışılacağını emrediyor. Açık. İşte Aczmendi bu. Biz tarikat perdesi kullanıyoruz. Biz tarikatçı değiliz. Biz tarikat perdesi kullanıyoruz. Bizim işimiz tarikat, birinci devre tarikat değil. Hilafet-i Muhammediye'nin icra ve tatbikidir. Verilen vazife bu. İnşallah bu vazife tahakkuk edinceye kadar birliğimizi, metanetimizi, kardeşliğimizi, uhuvvetimizi her ne kadar varsa yine biraz bizde var. İnşallah Rabbim bu birliğimizi bozucu esbabı bizden uzak tutar. Hangisi ise. Rabbim birliğimizi bozmaz inşallah. Biz bu işin vazifelisiyiz yani. Biz bu işin vazifelisiyiz. Onun için diyoruz ya Kemalizm ya biz. Ama onlar gidecek diyoruz. Biliyoruz çünkü bizim vazifemiz var. Bizim vazifemiz var. Biz taraf-ı ilahiden bu iş için gönderilmiş bir cemaatiz. Taraf-ı ilahiden bu işe vazifeliyiz. Risale-i Nur talebeleri farzın vacibin tatbikatında, sünnet seniyenin ittibaında riya giremez. Nur talebeleri bunun vazifelisidir. Risale-i Nur'da olan emirler bunlar. Biz bunun vazifelisiyiz.
Onun için bu ihlas düsturlarına harfiyen uymaya gayret edeceğiz. Ama ne kadar gücümüz yeter? Allah güç kuvvet verir, hepsini yapak. Ama ne kadar mümkünse hiç olmazsa onu elimizden almasın Rabbi. Evet, buyur.
Efendim bu dört birin aynı çizgi üzerine gelmesi için bu dört birden bir tanesi yol açabilir mi? Yoksa dördünün
Mürşit, o ayrı, dördünden ayrı bir insan o. O dördünden ayrı birisi. İçlerinden biri değil o. Dördünden ayrı birisi o. Mürşittir o. O mürşittir. Evet.
İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız.
Ne kadar şükretse de o kadar azdır ya. Biz o eskileri <laughs> biraz gördük ya. Yani yaşımız müsait gördük. Çok şükür onlarla bir vücudun içerisindeyiz şu anda yani. Hulusiyle bir arada olmak, bir beden içinde. Bunlar insanı delirtecek lütuflar, ikramlar, ihsanlar. İnsanı delirtecek lütuflar. Hulusiyle bir bedenin içerisindeyiz. Üstadla bir bedenin içerisindeyiz. Sizler ve bizler bir insanı kamil ismine layık bir vücudun azalarıyız. Sizler ve bizler. Sizler dediği biziz. Bizler dediği de kendileri. Birinci hizmetin şahları. Tahir Mutlu abiyle, Ahmet Feyzi abiyle, Hulusi'yle, Sabri'yle, Hakkı'yla, ya bunlarla beraber Sıddık Süleyman'la, Üstadımızla beraber şimdi bir <laughs> vücuttayız. Onların bulunduğu vücutta bir azayız. Bu ne şereftir. Bu ne şereftir bize. Sizler ve bizler, evet,
Öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız.
azalarıyız, şahs-ı manevinin azalarıyız. Keşke her zaman bu uyanıklık bizde olsa da yanlış işler yapmasak. Yani düşün ki bir odada bile Hulusi Bey gibi bir zat bulunurken insan ne kadar yanlış yapabilir? Ne kadar yapabilir yani? Bir adamlık var da, haysiyet var, şeref var da, insanlık var da, yapabileceğin bir kendi kendine gülme gibi bir şeyler yapabilirsin. Yani başka bir şey yapar mısın? Odada değilsin be kardeşim, aynı vücuttasın. <laughs> Odada değilsin, aynı vücuttasın. Aynı bedenin içerisindesin.
Evet.
Elbette dört fertten 1111 kuvvet-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz.
Anlatmıştım. Bir daha anlatayım, yeri geldi. Karabük'te dershanede oturuyoruz. Berat gecesi. Karabük paranın çok girdiği ve Türkiye'nin her tarafından her çeşit insanın geldiği kozmopolit yapıya sahip bir yer. Onun için kimsenin kimseden utanacak hali yok yani. Yanlışlar çok rahat üreyebiliyor orada. Para da var. Dedik ya bu sefa yeri yani Karabük dediğim gibi yani. Dedik ya gidelim. Bunlar da Müslüman yani. Bunlar da Müslüman. Bütün bu sefahat yerlerine, sinemalara, barlara, sazlara gidelim. Bu gece kapatmalarını teklif edelim. Gidelim mi? Gidelim. 3 kişi. Ben, Süleyman Arslan, İbrahim Çeneli. Kalktık gittik. O zırzop Karadenizler laf dinlemez, hep sarhoş. <laughs> Dedik, sen Müslümansın. Elhamdülillah. Bu gece Berat gecesi dedik ya. Ölem hocam. Bu gece Berat gecesi. Bu gece kapat burayı. Bir şey olmaz. Bunun kazancından sana bir şey çıkmaz. Tamam hocam. Bütün Karabük'ü dolaştık. O zaman küçüktü. Ve o gece sinemalarda dahil her yer kapandı. İkinci gün gazeteler, Karabük'ün yerli gazeteleri ne yazdı biliyor musunuz? Manşet. 300 Nurcu yürüyüş yaptı. Bütün eğlence yerlerini kapattırdılar. İhlas yapıyor bunu. Biz hiç alternatifini düşünmedik yani. Bunlar reddeder, bize kavga eder, bilmem ne, hiç düşünmedik onu. Gidip söyleyelim dedik. Aynı şey Kayseri'de. O gidip gelme zamanları. Polis demiş ya kardeşim, bizim arkadaşlara demiş, kardeşim ben sizi anlamadım ki. Bir adam demiş <laughs> Kayseri'de Caddeye çıksa yürüse bütün emniyet alarma geçiyor. Sanki bir ordu yürüyormuş gibi. Ulan nihayet bir adamdır bu. Demiyoruz demiş. Demiyoruz. Bütün emniyet teyakkuza geçiyor. İhlas. İşte bununla fetihler bununla oluyor. Ha, fetihler bununla oluyor. Ashab-ı Kiram efendilerimiz bir yere tebligata gidiyorlar. Yollarında bir kale var. Kaleden geçmeler lazım. Başka yol yok. Kalede kafirlerin elinde geçirmiyorlar. Onlar da Efendimizin emrini almış geçmeleri lazım. Tekbir getiriyorlar. Kale sallanmaya başlıyor. Kale kumandanı ne oluyor, ne bitiyor? Akıllı birisi var işlerinde, danışman olan demiş. Komutanım demiş, kralım bunlar ne temeli adamlar demiş. Sen bunlara yol ver, bunlar geçsin. Neyimize gerek? Bunların bize bir zarar olmaz. Bırak geçsinler demiş. Bir söz söylüyorlar, kale sallanıyor demiş. İhlas. Tabii o sahabenin ihlası. Bizimkilerin de ihlası bir kişi bir ordu gibi görünmüş işte şeyde. Evet. 1111 bu sır. 1111 bu sır. 4 sene medresede oturduk, kalktık, yedik, içtik, hareket ettik oraya buraya bilmem neye. Ben Süleyman Arslan'ın evli olduğunu Karabük'ten ayrıldıktan sonra öğrendim. Çoluk çocuk sahibiymiş meğer. Gecesi gündüzü yok. Bizimle beraber. Karabük'ten ayrıldıktan sonra öğrendim Süleyman Arslan evliymiş diye. İhlas ayrı bir şey. İhlas ayrı bir şey. Onun tadından doyulmuyor. Devirmediği kalede kalmıyor. Devirmediği surda kalmıyor. Evet, buyurun.
Öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz.
Tabire dikkat ediyor muyuz? Azalarıyız, azaları hükmündeyiz demiyor. Ben azaları hükmünde bekliyordum. Ama azalarıyız diyor.
Arada çok fark var değil mi? Arada çok fark var. Bu ikisinin arasında çok fark var. Azalarıyız. Evet.
Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız.
Evet.